Merhaba Gülru. Nasıl gidiyor? Kaçmana gerek yok. Salih Baba'yla da aynı şeyi konuştuk. Benden sana zarar gelmez.
Ne zaman konuştunuz siz babamla?
Dün işte mahallede karşılaştık. Gittik oturduk bir yere. Özür diledik birbirimizden.
İyi. Sevindim.
Ben senden özür dilemedim değil mi? Özür dilerim. Salih Baba da dedi dün. Artık dedi her şeyin üstüne bir çizgi çekelim. Sen de benim bir evladım sayılırsın artık dedi.
Öyle mi dedi gerçekten?
Öyle dedi vallahi. Hatta Gülru'yla arkadaş olun bile dedi. İnanmıyorsan sor. Gülru, biz de bir çizgi çekelim be. Ha?
Ben bilmiyorum.
Kızım bu ortamlar yalan dolan ortamlar. Sen beni biliyorsun, tanıyorsun yani. Ben senin dilinden anlarım, sen benim dilimden anlarsın. Hani ben sana kötü bir şey söylemiyorum. Zaman kötü. Tamam mı? Biz birbirimizi kollayalım diyorum işte. O kadar yani. Hani harbiden arkadaş olabiliriz.
Nasıl olacak bunca şeyden sonra?
Ya tamam sen şimdi bu herif bana takar falan diyorsun değil mi? Yok ama artık. Yani o Mert öldü. Biz kafamıza odunun ye yiye hayatta bazı şeyler öğrendik yani.
Ben bilmiyorum.
Bak içimde kalmasın. Ben sana söyleyeyim yani. Senin özel hayatın beni zerre kadar ilgilendirmez Gülru. Hani hislerine, duygularına falan da saygımız var yani icabında.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Otursana. Farkında mısın? İlk defa kavga etmeden bu kadar uzun süre konuşabildik. Çocukluğumdan beri tanıyorum kızım ben seni. Harbi söylüyorum, kavga etmeyi bile özledim.
Aman kalsın.
Şuna bak. Niye öyle diyorsun? Ben seninle kavga etmeyi başkasıyla gülmeye bile değişmem. O derece yani.
Efendim Gülfem Hanım. Tamam geliyorum. Gülfem Hanım çağırıyor.
Görüşürüz Gülru.